Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. on beş Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe günü A yüz bire canlı çiçek gelecek. Evet, bu canlı çiçekleri baktığımızda sukulent çeşitleri gelecek. dokuz T L doksan beş kuruştan sukulent çeşitleri satışa sunulacak. Saksı çapı ise sekiz buçuk santimden olacak. Çok küçük boy değil, çok büyük de boy değil, orta boy gibi sukulentler. Evet, diğer gelecek olan canlı çiçekler ise zinya çiçeği ile petunya çiçeği. dokuz T L doksan beş kuruştan zinya çiçeği ve petunya çiçekleri de satışa sunulacak. Evet, ilk defa ben bu sene satışta göreceğim A yüz birde. Canlı çiçek süs biberleri gelecek. Evet, bu şekilde dört farklı süs biberini görüyorum ben afişte arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Belki siz tam olarak isimlerini de biliyorsunuzdur süs biberlerinin. Sarı olan farklı farklı. Bunların da saksı çapı on iki santim olarak görünüyor. Zinya çiçeği, petunya çiçeği, süs biberleri ve sukulent çeşitlerinin hepsi dokuz T L doksan beş kuruştan satışa sunulacak. Evet, on beş Temmuz Perşembe günü afişte gelecek olan çiçek çeşitleri bunlar. Bazen depolarda bekleme aşamasında çiçeklerin bozulma ihtimaline karşı reyonlara erken çıkartılabiliyor. Eğer almak isteyen arkadaşlar reyonlara daha dikkatli bakabilir. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.